Çocuktan az büyüktüm, titredim zemherinde. Ne ayazlar ılıdı ısısında sinemin. Hicran itiyad oldu şehrin dört bir yerinde. Hayalimde ağladım sinesinde annemin. Bazı günlerim sevinç, bazı günlerim eza. Lakin, lakin sana serzeniş vefasızlıktır Roza. Üstüme bocalanır ikindi yağmurları. Hasretten arınırım rahmetin ortasında. Bana Rodina deyip yıkma muhkem surları. Sana küskün olurum zaafımın vartasında. Çok şey istemem senden, kanaatim var aza. O güzel gözlerinden kahverengi ver Roza. Bak Rodina suskudan, kefeniyle uzaktan, ölgün gözlerinde kin fermanlar imzalıyor. Artık bahsetmeyelim ayrılıktan, firaktan. Her akrep döngüsünde zamanım azalıyor. Düşlerimde visalin, hapishaneme feza. Beni tebessümünden mahrum bırakma Roza. Şu solgun avuçların çile, toprak ve nasır. Yorgunluğun anlamı yüzyılın çıkmazında. Nasıl ayrıldığımız aramızda mahrem sır. Neden ayrıldığımız insanların ağzında. Paylaştığın dertlerin yük olur mu beyaza? Yoksa, yoksa bir devrim gibi yasaklı mısın Roza? Senin de coğrafyanda baki değil vücudum. Dilerim şarkıların hep Nevruz'u anlatsın. Mezarıma atılan bir avuçtan fazla kum, beşikten gurbetime senden şehadet katsın. Kaçınılmaz süreçtir, çatlamalıdır koza. Şu yorgun hatıramdan sakın hiç çıkma. Şu yorgun hatıramdan sakın hiç çıkma. Roza.